Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün WordPress sayfamıza, WordPress sitemize bir slider nasıl eklenir o konu üzerinde konuşacağız. Öncelikle eklentiler kısmına geldik. Daha sonra yeni ekle butonuna bastık. Buraya geldim. Wonder Slider Lite olarak yazdık. Eklentimiz bu Wonder Slider Lite. Eklentimizi kuruyoruz. Eklentimiz kuruldu. Etkinleştirdim. Eklentimiz burada. Hemen sol tarafa ayarlar menüsünün altına Wonder Slider Lite olarak bir e, link geldi. Akabinde Create a New Slider butonuna tıklıyoruz. Burada e, istediğiniz ölçüde slider yaratabiliyorsunuz. Şu an default olarak sekiz yüz kırka üç yüz altmış geldi. Bu bizim için uygundur. Şimdi slider'da kullanacağımız görsellerimiz gerekiyor. Bunları e, basit bir arayüzde, yani Fireworks ortamında ben yaptım bu bir örneği. Bundan dört beş tane yapmıştık. Hemen gelelim şurada slider'a görelim. Evet. Bakın e, dört farklı görsel. Tabii bu, bunları bu şekilde yapmayacaksınız. Siz e, istediğiniz haberle ilgili ya da göstermek istediğiniz resimleri uygun boyuta getirip e, ayrı ayrı bu şekilde kaydedeceksiniz. Tekrar arayüze geri döndüğümüzde Add Image. Yani buraya slider'a bir isim verebilirsiniz. Örneğin Mehmet Hoca diye bir isim verdim slider'ımıza. E, sekiz yüz kırk yatayda üç yüz altmışta yüksekliği olan bir slider tasarlayacağız. Add Image butonuna bastım. Enter Image U R L ya da Upload edebiliyorsunuz. Biz Upload seçeneğine tıkladım. Bu görselleri daha önce sitemize yüklediğimiz için e, burada duruyorlar ama eğer bu görseller olmadığını düşünürsek e, şunları bir silelim buradan. Siz de görün. Şöyle kontrolle tıklaya tıklaya hepsini kalıcı olarak sileyim. Az önce ben denemesini yaptığım için e, bu şekilde. Normalde burası boş olacak. <clears throat> Dosya seçeneğine tıkladım. E, direkt masa üstündeki slider klasörüne gittim. Tabi buraya az önce e, deneme yüklemesi yaptığımda gittiğim için direkt burası açıldı. Evet, dosyalarımız yüklendi. Add image dedim. Pıt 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 buraya yerleştiler. <clears throat> Bu şekilde slider'ımız bitti. İsmini de Mehmet Hoca koyduk. Save and Publish butonuna basıyorum. Ondan önce yine videoda gösterebilirsiniz slider'da. Yine başka, başka bir kanalda, YouTube kanalında, Vimeo'da olan bir e, videoyu da buraya koyabilirsiniz. Slider olarak koyabilirsiniz. Save and Publish butonuna bastım. Manage Sliders'a geri geldim. Burada e, slider'ım duruyor. Edit'a basıp düzenleyebilirim. E, şu kısmını atladığım için geldim. Skins kısmına geldim. Burada slider'ımızın e, arayüzünü, kullanıcıya göstereceği arayüzü seçebiliyorum. Şu anda üç tanesi ücretsiz, diğerleri ücretli versiyonu. Ben bu kez bunu seçeyim istedim. Şu da güzel. Bu da olabilir. Fark etmez. Bu sefer bunu seçelim. Bunu seçtikten sonra Options'a geldim. İşte slider ile ilgili birçok ayar burada, epey bir ayar mevcut. Bir tanesini işte mouse'la üstüne geldiğinde slider akışını e, ara ver, durdur. Bir de otomatik olarak slider geçsin şeklinde bir ayar var. Bunları kabul ettim. İşte şu şekilde bakın slider'ımız preview yaptığımızda karşımıza geldi. Tamam, bu güzel ama bunu sitemize nasıl ekleyeceğiz? Şimdi onu gösterelim. Save and Publish dedim. Tekrar View Slider'a geldim. Pardon. Wondershare Slider Lite'a gidip Manage Sliders'a geçtim. Şurada kodlar var. Şuradaki e, kodu kopyalıyoruz. Değerli arkadaşlar. Kopyala dedik. Şimdi bunu sitemize ekleyeceğiz. Görünüm, e, görünüme gidelim. Görünüm sekmesini açtıktan sonra tema düzenleyicisine gidiyorum. Bu arada temamızı da söyleyelim. Temamız Dynamico tema, teması. Daha önce bu temayı kullanıp bir uygulama yaptırmıştık zaten size. Tema düzenleyicisine gittim. Burada header nokta P H P dosyasını sağ taraftan bakıyorum. Şu anda göremedim. Evet. Tema üst bölümü header nokta P H P. Bunun en altına geldim. Kodumu buraya yapıştırdım. kontrol V diyerek buraya yapıştırdım. Dosyayı güncelledim.
Şimdi ana sayfama döndüğüm anda gördüğünüz gibi slider'ım buraya yerleşti. Bu şekilde ilerliyor. Hiçbir şey yapmazsan zaten kendisi otomatik olarak da autoplay özelliği olduğu için sürekli e, yenilenecek. Şu an bir şey yapmıyoruz ve yenileniyor. Alt tarafta da yazılar var, kategoriler vesaire. Bunları daha henüz e, şey yapmadığımız için, canlandırmadığımız için boş, yeni kurduğumuz bir site. Olay bu. E, birden fazla slider e, yapıp koyabilirsiniz ya da sağ tarafa, orta, alt kısma uygun boyutlarda sliderlar oluşturup kullanabilirsiniz. Evet, bunu da e, sitemize ekleyeceğiz. Sizler e, ödev olarak sitenize ekleyeceksiniz.